İstanbul'un Pera'nın simgelerinden biri. Madam Katia'nın tarihi mağazasındayız. Tasarımcı, model üreten Madam Katia şapkalarını şimdi sahibinden dinliyoruz. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz hiç boş durmuyorsunuz. Sürekli yeni modeller ve siparişler üzerine çalışıyorsunuz.
Evet, devamlı. Evet.
Bunların birçoğu sizin kendi tasarımınız.
Evet, hepsi, hepsi kendi tasarımı.
Ee, annenizden kalan bu sanatı devam ettiriyorsunuz.
Evet, evet.
Neler var yeni modellerimiz arasında?
Yeni modeller daha hala ufaklar, ufak şapkaları var modada ama bazıları büyük de istiyorlar. Çünkü arada büyükler de çıkıyor şimdi yeni moda.
Evet.
Seneye belki büyük hep olur, belli değil. Ama yapıyorum hem büyük hem ufak.
Bunları ee,
Aksesuarlar çok gidiyor.
aksesuarlar var. Neler var mesela? Çiçekler var, güller var değil mi?
E, şey, güller yani bu grenden yapılma o şey çiçek yani yazlık yapıyoruz. Yok.
Efendim burada bir tarih yatıyor. Gazetelerde çıkan haberleri de koymuşsunuz.
Evet, evet. Bunlar hepsi benim yapımım.
Sizin yapımınız.
Abicim burada, evet. At yarışlarında, burada falan.
Evet. Eskiden bu şapkaların kumaşları Fransa'dan gelirdi değil mi?
Evet, evet. Şimdi de bütün malzemeler dışarıdan getiriyorum.
Şimdi de öyle. Yani böyle el yapımı şapka çok az yapan var değil mi?
İçeriden. Evet.
Ee, şimdi bu, bu şapkaların günlük nerede kullanıyoruz?
E, günlük şapkalar değişiktir.
Yani kokteyller, toplantılar, balolar.
E, toplantılar orada da abiyemsi.
Evet. Bir de galiba İngiltere'de at yarışlarına falan giderken de buradan şapka alıp gidenler varmış.
Çok, evet, evet veriyorum, çok yapıyorum. Ben at yarışlarında çok gelip alıyorlar.
Evet. Ee, şapkaların, modellerin isimleri var mı?
Modellerin işte aksesuar, bir de kenarlı, kaplin, röleve, değişik isimler var. Kanotiye, değişik değişik isimleri var.
Evet. Gelinlikler için yapıyorsunuz galiba değil mi?
Modeline göre. Gelin başları çok yapıyorum.
Bir de tabii o düğünlerde davetlilerin giydiği şeyler var.
Bir de şimdi, evet, evet, tabii, tabii. Erkek şapkaları da yapıyorum.
Evet.
Fötr şapkalar.
Fötr şapkalar.
Hani eski erkekler giyiyorlardı o şapkaları.
Peki bu yılın böyle yani iki bin on beş ve önümüzdeki yıllar için e, revaçta olan renkler var mı? Mesela şu renkler bordo.
Şimdi bu şu an bordo. Bordo, gri, koyu böyle füme.
Şu anda bir tanesi üzerine çalışıyorsunuz galiba değil mi?
Evet, bir bordo şimdi elimde yapacağım.
Bunu nerede giyilebiliyor bu şapka?
Bu şey düğüne giyecek.
Düğüne giyecek.
Gelin annesi bu.
Peki bunun da bir provası var mı?
E prova yapıyoruz tabii. Bazılarında, bazıları tam oturursa aynısını bitirip veriyorum.
Peki ne kadar sürer bir şapkanın yapımı?
E şimdi şapkaya göre bazı ki koruması lazım. Bir iki gün çalışmak da lazım üstünde. E, üç günde veririm yani işim olmazsa. Çok işim olursa bir ayda olur, on beş gün sonra da veriyorum.
O zahmetli oluyor bazıları.
Tabii tabii.
Peki şapkayı giymedikleri zaman böyle bir kalıpta mı duruyor?
E tabii.
Kalıpta duruyor. Yani kalıp bozulmasın diye.
Ama bazıları da kalıp olmadığı için elimde de yapıyorum.
Elinizde de yapıyorsunuz.
Şekil veriyorum.
Evet.
Katia Kiracı, bir de plaket var burada, değil mi?
Evet. Bir de altta da var.
Arkada. Yani siz bunu yıllardır orijinali koruyorsunuz.
O şey. Evet, tabii.
Hiç değişiklik yapmadan, değil mi?
Evet, istemiyorlar. Herkes aman eskisi gibi kalsın, değiştirmeyin diye.
Evet. Aynanız da antika.
Anne annemden kalma, çok antika o.
Yani bir asırlık var herhalde. <laughs>
Oh, muhakkak tabii. Onun altı da var.
Evet.
Çok aynı çiçekçilik ama çok yer tutuyor diye koymadım.
Gerçekten ee, çok zor bir sanatı devam ettiriyorsunuz.
Evet.
Yani bu el yapımı olacak.
Evet.
Kimseyi taklit etmeyeceksiniz.
Eskiden şapkayı anlayan çok vardı.
Evet.
Herkes giyiyordu. Sokakta şapkasız çıkmazlardı. Şimdi o, öyle insanlar değil yani.
Beyoğlu değil mi? Öyleydi bir de.
Herkes utanıyor taksın, anlamıyorlar.
Danteller, şunlar bunlar.
Nerede giyilecek, nerede takılacak bu şapka, o şapka. Biraz değişik.
Ben Prenses Diana'nın e, şapkalarını görürdüm böyle.
Zor çalış. Hmm.
Onları şimdi anımsadım.
Evet. Zaten İngiliz düğününden sonra herkes şapkaya merak ediyor.
Evet. Eşiniz de bu konuda size yardımcı oluyor sanıyorum.
O yalnız şeyde yazı işlerinde.
Yazı işleri. <laughs>
Onun işi değil.
Böyle eskiyi koruyabilen, orijinalliği koruyabilen Beyoğlu'nda yani üç beş mağaza ancak kaldı.
Ne ancak. Evet, evet.
Bir İstiklal Caddesi'nde korseci var galiba.
Korseci var.
Bir siz varsınız.
Evet, evet. Evet.
İnci Pastanesi zaten taşındı.
Ee, Hacı Resul de vardı. Bu sene o da kapandı. Çok üzüldüm.
Evet, evet. Eskiden bu pasaja gelirdi anneannem benim annem. Düğmelerden üstüne kumaş kaplatılır.
Ne düğmeler, ne kemerler, neler.
Kemerler yine aynı kumaştan kemeri yapılır.
Tabii, tabii, tabii neler yap.
Onlar da randevuyla çalışılırdı.
Evet.
Hatta aynalı Avrupa pasajında da yapanlar vardı.
Evet, evet, evet.
İstanbul'da bu işleri yapan yer bir tek burasıydı.
Kalmadı. Yok zaten düğme istiyorlar.
Kalmadı, kalmadı.
Yok.
Yok.
Düğmeciler yok. Yani bir zımbara atmak istiyor bir bayan. Gitti her yere dolaştı, bulamadı kemerini.
Evet. Efendim televizyonlardan da geliyorlar değil mi size böyle röportaj için?
Tabii çok.
Yurt dışından gelen var mı?
Evet, evet. Var var.
Onlar da var.
Ama çok az. Almanya'ya yaptım. E, tabii Fransa için geldiler.
Oo. Evet.
Bir başka yerlere de geldi. Tabii tabii.
Bir de şöyle dışarıdan bakalım mağazaya.
Ben de beraber.
Evet. Bu şapkaları da arada bir vitrin yaparken değiştiriyorsunuz herhalde, değil mi?
E bazı bazı. Çok değil de.
Zaman zaman değiştiriyorsunuz.
Çünkü bu şapkaları beğendikleri için ama zaman zaman değiştiriyorum.
Evet.